Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. İğne ardı tekniğiyle harflerimizi işlemeye devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son N harfini yapmıştık. Şimdi sırada O harfimiz var arkadaşlar. O harfimiz için iğnemi şu şekilde çıkarıyorum. Daha sonra hemen sağ taraftaki deliğe battım ve ipimin bulunduğu deliğe tekrar geri döndüm. Daha sonra ipimin hemen sol çaprazındaki deliğe battım ve buradan battığım yerden sonra aşağı doğru 1, 2, 3. delikten çıkacağım. Sol çapraza battım. 3. delikten iğnemi çıkardım. Geriye dönük olarak iğnemi batırıyorum ve ipimin bulunduğu noktaya geri döndüm. Şimdi bulunduğum noktanın sağ çaprazına, sağ alt çaprazına batıp yanındaki, sağ yanındaki delikten çıkacağım. Şöyle. Şimdi buradan da geriye dönük olarak batıp tekrar bulunduğum noktaya geri geleceğim. Şöyle. Buradan da sağ üst çapraza batıp battığım yerden yukarı doğru 1, 2, 3. delikten çıkacağım. Sağ çaprazıma battım. 3. delikten iğnemi çıkardım. Bu şekilde çıkardıktan sonra geriye dönük olarak tekrar batıyorum ve ipimin bulunduğu noktaya geri dönüyorum. Bu şekilde. Sonra da O'mu birleştiriyorum şöyle. Eğer Ö yapmak istiyorsanız şöyle yapacağız. İğnemizi şu şekilde çıkaralım. Hemen üzerindeki deliğe batalım. Ve battıktan sonra da çıkarken solundaki delikten çıkalım. Çıktığımız yerden de hemen altındaki deliğe batalım. Şu şekilde de Ö'müzü yapmış olalım. P yapalım arkadaşlar. Hemen en yakın yerden iğnemi çıkardım. Yukarıda olduğum için P'ye üst kısımdan başlıyorum. Buradan en aşağıdaki aşağı doğru 5 delik sayıyorum. 5. deliğime battım ve geri dönük olarak tekrar ipimin bulunduğu noktaya geri döndüm.
Sağımdaki birinci değil ikinci deliğe battım. Çıkarken de sağ çaprazımdaki, sağ alt çaprazımdaki deliğe battım. Pardon, buradan çıktım. Sonra tekrar geriye dönük olarak batıp ipimin bulunduğu noktaya geri döndüm. Buradan hemen altımdaki deliğe battım. Sol çaprazdaki delikten çıktım. Aynı şekilde geriye döndüm, batıp bulunduğum yere geri geldim. Sonra da hemen solumdaki değil, onun yanındaki ikinci deliğe batıp iğnemi çıkardım. Bu şekilde de P harfimizi yapmış olalım. Bizi farklı ülkelerden izleyenlerimiz için ve alfabesinde Q harfi barındıran arkadaşlarımız için Q harfini yapalım. Bu şekilde iğneyi çıkardıktan sonra hemen sağımızdaki deliğe batıp tekrar geldiğimiz noktaya giriyoruz. Sol çaprazdaki deliğe batıp çıkarken aşağıdaki üçüncü delikten çıkıyoruz. Geriye dönük olarak batıp tekrar bulunduğumuz noktaya dönüyoruz. Sağ çaprazdaki deliğe batıp sağındaki delikten çıkıyoruz. Geriye dönük olarak batıp ipimizin bulunduğu noktaya geri döndüm. Sağ üst çaprazdaki deliğe batıp üçüncü delikten çıktım. Geriye dönük olarak batıp tekrar geldiğim noktaya döndüm. Daha sonra birleştiriyorum. Ve buradan iğnemi battığım yerden aşağıdaki dördüncü delikten çıkarıyorum. Buraya batacağım. 1, 2, 3, dördüncü delik. Düz bir şekilde dördüncü delikten iğnemi çıkardıktan sonra şu şekilde buradan hemen sağ çaprazdaki dışarıda kalan delikten iğnemi çıkaracağım.
Bu şekilde de Q harfimizi yapmış olalım. R harfimize geçelim. Aşağıda olduğumuz için aşağıdan başlayacağım harfimize. Yukarıdaki 5. deliğe battım. Tekrar geri döneceğim. Pardon, 5. deliğe battıktan sonra hemen sağımızdaki ikinci delikten çıkalım arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra geriye dönük olarak batıp ipimizin bulunduğu noktaya gelelim. İpimizi şöyle yukarıdan kenara alacağız. Burada hemen sağ çaprazdaki deliğe batıp hemen altındaki delikten çıkıyoruz. Geriye dönük olarak batıp tekrar ipimizin bulunduğu noktaya geldim. Sol çaprazdaki deliğe, ipimin bulunduğu deliğin hemen sol çaprazındaki deliğe batıp solundaki ilk delik değil ikinci delikten çıkacağım. Burada bulunan ipimi sol tarafta bırakacağım. Şu şekilde çıkarken bu R'mizin düz olan kısmı ip sol tarafta kalıyor. Sonra geriye dönüp batıp çıkarken şöyle çıkayım, tarif edeyim arkadaşlar. Çıkarken de bu R'mizin sol ucundan sağa doğru 1, 2, 3. delikten çıktım. Sonra buradan geriye dönük olarak batıp R'mizin diğer ucunu yapmış oluyorum. S yapalım mı? Hemen şuraya S harfimizi başlayalım. Sağ çaprazdaki deliğe batıp çıkarken de hemen sağındaki delikten çıktım. Geriye dönük olarak batıp ipimin bulunduğu noktaya geri geleceğim. Sonra sağ çaprazdaki deliğe, yukarıdaki sağ üst deliğe batıp hemen bir üzerindeki delikten çıktım. Geriye dönük olarak batıp ipimin bulunduğu noktaya geri geldim. Şimdi burada ipimin bulunduğu noktadan bu bulunduğumuz kare var ya, burası, biz şu an bir karenin sağ alt deliğindeyiz. Bu karenin yanındaki kare değil, üçüncü kareden, üçüncü karenin sol üst deliğinden batacağız. Yani bu S'mizi bu uç kısmının hemen üzerindeki delik değil, ikinci deliğe batıp iğnemizi bir üzerindeki delikten çıkaracağız.
Şu şekilde. Geriye dönük olarak batıp tekrar ipimizin bulunduğu noktaya geri döndük. Sağ üst çapraz deliğe batıp çıkarken de yanındaki sağındaki delikten çıktık. Geriye dönük olarak batıp tekrar ipimizin bulunduğu noktaya geldik. Sonra ipimizin bulunduğu deliğin hemen sağ çaprazındaki deliğe batıp iğnemizi çıkardık. Şimdi S harfimizi bu şekilde yaptık. Ş harfimiz için bu aşağıdayken yapabiliriz bunu. Daha doğru olacaktır. Şimdi ben tekrar bir S yapıp noktayı yapmayayım. Burada göstereyim. Şu şekilde iğnemizi çıkardıktan sonra hemen bir altındaki delikten çıkarak Ş harfimizi yapabiliriz. Veya şöyle geri alayım. Veya hemen solundaki deliğe batıp şu şekilde de Ş harfini yaparsak daha güzel oldu. Böyle olması daha güzel arkadaşlar. Ş harfimiz böyle kalsın. Şimdi T harfimizi yapalım. T harfimiz için iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5. deliğe. Yok, buradan değil arkadaşlar. Tam hizalı çıkarayım iğnemi. Diğer harflerimin hizasından çıkardım. Yukarıdaki 1, 2, 3, 4, 5. deliğe batıp burada solumdaki birinci değil ikinci delikten çıktım. Daha sonra da geldiğim noktada sağındaki birinci değil ikinci noktaya batıp T harfimi bu şekilde yaptım. Hemen yanına U harfimizi yapalım. Aşağı doğru 4 tane delik sayacağız. 1, 2, 3, 4. kareye batıp çıkarken de şöyle 1, 2, 3, 4 sağ alt çaprazındaki delikten çıkıyoruz. Sonra geriye dönük olarak batıp ipimizin bulunduğu noktaya geri geliyoruz. Buradan hemen sağımızdaki deliğe batıp çıkarken sağ üst çaprazdaki delikten çıkıyoruz. Tekrar geriye dönük olarak batıp bulunduğumuz deliğe, ipimizin bulunduğu yere geliyoruz. Burada yukarı doğru 1, 2, 3, 4. deliğe batıp iğnemizi alttan çıkarıyoruz.
Ü harfi yapmak için de en son battığımız yerin solundaki delikten iğnemizi şu şekilde çıkarıyoruz. Hemen üzerindeki delikten çıkıp üzerindeki deliğe batıp solundaki delikten çıkıyoruz. Buradan da hemen bir alttaki deliğe batıyoruz. Böyle de Ü harfimizi yapmış olalım. V'yi de yapalım. Şöyle çıktım. Yukarıda olduğum için harfime üstten başlıyorum. Bir önceki harfimi üstte bitirdiğim için bir sonraki harfi de üstten başlıyorum. Şimdi bu çıktığım yerin yanındaki birinci değil ikinci delikten aşağı doğru 5 tane delik sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya batıyorum. Çıkarken de bu ipimin bulunduğu yerin sağındaki dördüncü delikten iğnemi çıkarıyorum. İpimin bulunduğu deliği saymadan sağa doğru dördüncü delik. Bu şekilde çıkıyorum. Daha sonra buraya da geriye dönük olarak iğnemi batırıp şu şekilde V'mi tamamlıyorum. V harfini de bu şekilde yapmış olalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da kalın harflerimizi yapıp bitirelim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Hoşçakalın.